Herkese selamlar, ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Granger aldım. Granger değişti biliyorsunuz. Daha doğrusu değişmekten ziyade buff yedi desem e, daha doğru olur. Q'su buff yedi. E, ultisi bildiğimiz gibi aynı diye hatırlıyorum. Q'su bence önceden de kuvvetliydi. Ben Granger oynadığım zaman sadece ultide bir e, az hasar tahmininde bulunuyordum. Ya az hasar görüyordum açıkçası. Ama nedense çoğu oyuncu Granger'ı e, oynamıyordu. Tabii benim düşüncelerim farklıydı. Ben her A D C oynamayı seviyordum. Belki de bundan kaynaklanıyordu. Ama Granger'da da tabii ki de ultisinden dolayı güç düşüklükleri vardı. Bakalım Q'su e, damage'inin yükselmesi, e, top'a gideceğim Gold Lane top'ta. E, damage'inin yükselmesi artıda olacak mı? Ultinin eksikliğini vesaire tamamlayacak mı? Bugün bunu göreceğiz. Videoya da güzel beğeni gelirse ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Layla videosu çekebilirim. Hem de bir değil, iki değil, tam üç dört tane. Neyse. Ee, primimizi de yaptığımıza göre artık maça geçebiliriz arkadaşlar. Dolaş aldım, benim yanımdaki dünyanın en best support'u almış, tamamdır. Dünyanın en iyi support'u ile beraber şeydeyim arkadaşlar. Last hit atmaya çalışacağım minyonlara. Ee, minyonlara ben last hit atayım. Minyonlara last hit atacağım. Maksimum gold almak istiyorum. Ya şuna direkt kurra diye yapıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi önce bir tane ufak şey alalım.
Gibi geliyor.
Şurada bekleyeceğim dürtmek için. Atlas iki level olduktan sonra bizi dövecektir bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güzel dövmedim mi? Bence harika vurdum. Çok güzel vurdum be. Aha, regenini de aldık. Şimdi üzerine gideceğim onun.
Daha
Şöyle bir tane vurayım. Ama Layla. Ama Layla sen neysin böyle? Layla'ya dönebiliriz bir anda. Layla'nın hasarı yüksek bu arada arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Q'sunu yedikten sonra range ve attack speed falan da alıyor. Ona dikkat etmek lazım. Şakaya gelmez yani Layla. Ormandalar, ormandalar. Hemen şunu alalım, hemen bunu alalım. Tamam, güzel güzel çıkarız buradan. Boşu boşuna geldi. Ne bu? Ormancı mı yapıyor? Aa, ormancı Freya. Hmm. Güzel, bizim çocuk altta first blood aldı. Şöyle bir dürteceğim. Ee, dikkat etmek lazım. Geride oynamak lazım.
kaçmayı aklına bile getirme.
Orman çıktı. Bekleme süresi botunu direkt alalım. Bir çalmaya geriden çalışacağım. Riske atmadan şöyle çalmaya çalışacağım. Ha, olmayacak. Yapacak bir şey yok oraya. Oy. Oy, şöyle önüne geçeceğim. Önüne geçeceğim ölme diye. Önüne geçeceğim. Yoksa orada Angel ölecekti. Abi bunlar ne oluyor? Ne oluyor yine bu lane'de üç yüz elli beş kişi? Bizimkiler aşağıda da dövüyorlar halbuki. Layla dört level oldu mu? Olacak. Ölürüz bu arada. Layla dört level olacak.
Harika bir beste yap.
Ne yapıyor bu arkadaş? Kestik mi onu? Kestim onu. Çok güzel. Enayi. Ee, regenimi... Oha! Çok vurmadı mı? Reaksiyon bile gösteremedim. O kadar dokuz yüz elli üç mü vurdun? Benim ne kadar canım var? iki bin yedi yüz. yüzde otuza yakın bir hasar verdi. Ama öldü mü? Ölmemiş. Oy Layla, aman aman. Neler yapıyorsun sen? Ama yani bize A D C main olarak kusura bakma yani. Şampiyonunun güçlü olması pek bir şey değiştirmeyecek yani. Affetmeyeceğiz yani. <laughs> Kendimizi de ufaktan şöyle bir övelim. Gel bakalım. Dünyanın en iyi supportu. Ormanı alalım. Normalde bu ormanı e, almam e, çok da mantıklı değil ama e, tabii ki de şu an e, farm atabileceğim bir alan yok ve takımdaki oyuncular da e, anlayış gösterdiği için pek sorun olmuyor. Eğer takımınızdaki ormancı almanızı istemiyorsa lane'deki farmları beklemek zorundasınız. Karşıdaki gold almak için kuleye de zorlayamıyorum. Ha, bunun sebebi çok fazla baskı içerisinde kalıyoruz bu lane'de. Ne zaman gold lane'e gitsem üç ya da dört kişi kesinlikle o lane'e geliyor bu arada. Çalıda bekliyor. Çalıda, çalıda. Evet, çalıda demiştim. Tutmaya çalışacak. Tutarsa direkt keser bu arada. Aa, bizim Ghost'un geldi. Ghost'un ölmüş olabilir bu arada. Hop şöyle vursam. Şöyle. Ne oluyor lan? Bak, aa işte ben de bundan bahsediyordum. Geriye çıkıp bana ulti at. Geriye çık bana ulti at. Geriye çık, at bana ultiyi. At bana ultiyi.
Yukarıya göz atmak ister misin?
Keseceğim onu. Tamamdır. Buradan gold alabilir miyim lütfen? Layla ayakta mı? Abi gold şeye gitmiş. Dakika üçü geçti. Ben e, bana can doldurabilir misin biraz? Böyle. Tek yemeyeyim yeter şeyden. E, şeyin ultisinden. Tamam. Bu yeterli olur herhalde ya. Bu kadardan da çok vurursa yani helal olsun. Kanka bunu ben alayım ben. Bunu sal bana. Sal bunu ben alayım bir ormancı. Canım ormancı, adam ormancı. Keşke takımıma hep böyle gelse ormancı, hadi bakalım. Şimdi hmm, şey yapmana gerek yok ya. Dolaş item'ını tamamlamana gerek yok diyeceğim de artık tamamlamışsın. Ee, bekleme süresi botuyla da başlayabilirim. Neyse senin tercihin ya. O da güzel. Şimdi bizim karşımızda Layla'nın e, bir kili var.
Kaçmayı aklına
Üzerine gideceğim. Şöyle bir üzerine gideceğim. Ne yapıyor? Sattı bu. Yalnız ben satmış olabilirim. Derken güzel kaçtım. Oy, At- Atlas var ya, çok tehlikeli şampiyon arkadaşlar. W ile ulti ile bir girdiği zaman. Derken Zesk! Aman diyeyim. Bırak lan supportumu. Kesin birisi mi geliyor acaba? E, aynen Change gelmiş. Change gelmiş. Gelemeyeceğim ona. Change burada. Abi burası yol geçen hanımı gider misiniz? Bak bütün takımınız dayak yiyor. Hala inatla buraya geliyorsunuz ya. Neden buradasınız güzel arkadaşlar? Niye sırayla bir free bir change bir şey geliyor buraya?
Neden hep beraber buradasınız? Bir Saber gelmedi. Aha, ağzımızı açtık. O da artık gelir. Gel orman dönelim. Yapacak bir şey yok.
Eşim için harika.
Yol geçen an olduğu için lane'imiz. Bunu yapmak zorundayız. Baksana Ghost'un kan alıyor. Şu an tek atıyor herkese. Beyefendi hala buraya geliyor. Umutsuzluğu bitirdik. Yosun'un hasarı güçlü bu arada. Layla'nın damage'i de güçlü.
İçeriye göz atmak ister misin?
Tam şöyle baş başa kalamadığımdan dolayı tam net bir şey söyleyemiyorum şu an. Kuleyi alırız ya. Kule için acele etmek istemiyorum şu anda. Şu arkadaşın yanına bir gidelim.
Hadi daha.
Teşekkür ederim bana saldığın için o kili. Canımsın. Şurada bekleyelim. Adamlar F F verdi. Hadi bakalım. G G. Neyse arkadaşlar birkaç el daha Granger yapalım. Devam. Hadi ikinci maça geçelim bakalım. Evet arkadaşlar ikinci maça geçtik ve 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 takımımızda ormancı yok. E, sağlık olsun bakalım. Bakalım ne olacak, bizi neler bekliyor. Ormancısız oynayacağız. Mavileri, redleri artık kim alacak bilmiyorum. Late'de tabii biz de alabiliriz de late'e kadar adam yani. Ben karşı ormancının yerinde olsam ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan şöyle başlarım. Sonra gelir bir de burayı dönerim. Ondan sonra gelir herkesi keserim. Karşı ormancı da öyle yaparsa büyük ihtimalle çok sıkıntıya sokacaktır bizi. Vurabildiğimiz kadar vuralım da onun büyük ihtimalle tohumu vardır. Bakmadım bile ama. Bakalım aynen tohumu var. O ona güveniyor. O birazcık şey. Spell'e güveniyor. Vuralım buna, vuralım buna. Tamam güzel. Çok üzerine gidemeyeceğim. Ee, Aegis'im var.
Harika bir beste yapacağım.
Ee, tabii ki güzel bir kalkan sağlayacaktır. Fakat jungle'ları gelebilir. Artı ya bulduğum pozisyonlarda şu şekilde gideceğim. Sonra geri çıkacağım. Şimdi beni tutmaya çalışacak. Bak bana stun atabilir.
Bana melodi gibi geliyor.
Atmadı stun nedense. Bir de şey bastı oraya. Tohum bastı. Evet. Tohum sıkıntı olacak bizim için ya. Sup Hylos ne ya?
İçeriye göz atmak ister misin?
Abi Hylos cidden çok kanser bir şampiyon ama oynaması da keyifli bir şampiyon değil ya. Oyundaki en keyifli şampiyonlardan biri ama insanlar işte kolay ve güzel win sağladığı için, e, tercih ediyorlar bu arada.
Eşim için harika bir beste yapacağım.
O, o yüzden önyargılı pek yaklaşmıyorum. Açıkçası beni pek, e, sarmıyor Hylos. Ama güzel winler alınabiliyor. Kaçalım geriye doğru, kaçalım.
Melodi gibi geliyor.
Galiba öldün. Kestik onu. O öldü. İkimiz de keser bu arada. İkimiz de kesme ihtimali var.
İçeriye göz atmak ister misin?
Çalıda bu arada. Üzerine gideceğim onu. Yedim bilmiyorum. Bir iki tane yedi. W'sunu da kullandı. Bir, birazdan üzerine gideceğim. Şurada sistemi hazırlayayım.
Sadece
Birisi geliyor galiba bize.
başla.
Kestim bu arada, öldü o. Abi sen ciddi olamazsın değil mi? Ay. Ay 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 kestik onu. Devam et, devam et.
İçeriye göz at.
Minyonu öldüm. Q yok muydu? Vardı bence. Göster telefonu. Göster. Niye atmadın bana Q? Yok muydu Q? Aa, ne oluyor orada? Birbirini kovalıyor. Abi çok iyi oynayıp minyonu ölmem.
Aklına bile getirme.
Ben bir zırh botu alayım bari ya. Adam ulti atmayı bilmiyor, bizi kesti ya. Vallahi var ya rezil olduk. Vallahi bak.
İçeriye ister misin?
Minyonlar öldük ya. Ay orada var ya bedava kill de vardı. Önüme çıktı adam, gördün değil mi? Tam ultiyi yapıştırıyordum Angel'a. Şaka gibi arkadaşlar ya. Tam ultiyi geçireceğim adama. Kill'i almıştım, ikinci kill'i. Adam kafa attı Superman gibi. Hurra bırak adamı der gibi.
Kendi
Vaa bırak lan adamı.
başkası için değil.
Bırak lan at. Bu U üç I Q Hero'sunu hiç sevmiyorum ya. Vallahi ne olursa olsun hiç sevmiyorum. Baksanıza. Mal gibi dalma şampiyonu.
Bir melodi gibi geliyor.
<laughs> Şampiyon benim gözümde böyle ya. Şampiyon hakaret ediyorum bu arada. Oynayan çocuğa hakaret etmiyorum, yanlış anlamayın. Şampiyon mal bir şampiyon ya.
İçin harika bir beste yapacağım.
dört level olman gerek. Sen dört level olduktan sonra iyi işler yapacağız. Evet, birazdan Lancelot gelip bize vuracak. Lancelot'u e, o, haritaya kontrol etmek lazım. Bir bakmak lazım. Nerede şu an? E, geride oynayalım. Geride oyna. Arkamda oyna. Arkama geç. Arkamda oyna. Ben gelirse keser sana.
İçeriye göz at.
Oğlum ne yaşanıyor şu an lan? Kestik bu arada onu. Abi bunu keselim ya. Bunu keselim ya. Bunu bu ne bu ne ya? Bu ne ya? Öl lan. Utanmaza bak, herkes birbirini ko-, ko-, şey yapıyor. Ah bak yanlış bot aldım ya. Umutsuzluk alacaktım sırada. Abi bu ne? Herkes birbirini koruyor ya. Bir canla kaçıyor. Challenge falan mı yapıyorsunuz? Bir canla en çok kim kimi kurtarır?
Değil.
Hemen alalım şurayı. Hiç beklemeden, hiç zaman kaybetmeden. Lancelot şurada. Gördük onu. Tamam, biz gidelim orman dönelim. Ya zırh botu alacaktım. Otomatik geldi bana. Şu bak botu önerdi. Niye? Neden? Çünkü ben bu build'imi ayarlamamışım. Çok güzel heal bu arada. Görmedik onu.
Aklına bile
Yani geldi mi oradan bana ya? Allah Allah, ben fark etmedim. Şunu alalım. Nerede bu? Çıkmadı. O alışkanlık, ben sürekli hareket ediyorum. Böyle böyle böyle. böyle. Bak bir sağ bir sola kıvırtıyor sanki karakter.
beste yap.
Git lan buradan Queen Killer. Vallahi biz lane'de dövüyoruz. Çatır çutur dövüyoruz. Yanımda Angel'ım da var. Aegis'im de var. Çat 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 vuruyoruz yani.
Başkası için değil.
Ultine kaç saniye var? yedi saniye mi? Tamam.
Kaçmayı aklına
Ee, bunlar ne yapıyor? Şey bastı o. E,
Bana melodi gibi
Nerede o adamı göremiyorum ya. Devam edemeyeceğim maalesef. Güzel ulti ama. Ee, şimdi gördüm. Bilseydim devam ederdim de yetişemezdik ki. Adamlar şeyi alıp kaçtılar ya. Vallahi dızladılar gittiler ya. Ultiyle hızlı kaçtılar bir de. Lancelot bize geliyor.
değil.
Çık geriye doğru, çık geriye doğru. Çık sen. Adam bize doğru geliyor. Onu yavaş yavaş midi yakabiliriz. Umutsuzluğum da bitiyor. Ee, yanında beygir olduğu için bir şey yapamıyorum şu an. Beygir bütün hasarları yiyor. İkimizin damage'i de yetmiyor. Bunu alalım ya. Zaten bizim takımda jungle yok.
İçeri ben
Al gitsin bunu ya.
ölüm çığlıklarım bana
Hemen tapta kuleye geri dönelim. Turtle artık bizimkiler ya Harro ya Merro bir şekilde halletsinler. Tapa geri dönelim. Ultine kaç saniye var? Tamam.
sadece kendim için savaşıyorum. Başkası için.
Lancelot geldi. Çık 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 geriye doğru. Çık geriye doğru. Ne Lancelot'muşsun be kardeş. Gel bakayım. Bir canla kaçtı yine, gördün mü Ya'yı? Son mermiyi vurdum arkasından da. Adamlar bir canla kaçmaktan sıkılmadılar ya.
Hadi daha hızlı yapalım.
Sıkılmadınız mı beyler bir canla kaçmaktan? Ha beyler? At seni keseceğiz ki.
Kaçma.
Seni kim kurtaracak? Sen onları kurtardın. Aha. Tertemiz. Oy, Tigreal mısın? Nesin sen böyle?
Melodi gibi gelir.
Aa ne ne? O niye otomatik oraya gitti? Gel bana doğru, gel gel yaklaş bana doğru. Oha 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 çüş çüş yuh muh bir şeyler işte.
Leşin için harika.
Tamam kestim onu. Bir şey söyleyeyim, bu adam bizi var ya. Şu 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 kestim onu da. Ne? O değil miydi? Nereye gitti bu gerçeği? Aa, iki tane buradaydı.
Çığlıklarım bana melodi gibi gelir.
Oğlum sen utanmıyor musun lan? İki tane çıkarıp kendini orada farmlamaya. Ne ala memleket. Düşünsenize ben iki tane Granger çıkarıyorum. Onlar vuruyor.
Kaçma.
Ben gidiyorum farm yapıyorum.
Aklına bile getir.
Vallahi hiç bilmiyorum yani. Gold da vermiyorlar adam akıllı. Kaçalım kaçalım kaçalım. Kaçalım, ben kaçarım geri, hiç problem değil. Boşu boşuna kovalıyor şu an enayi. Şuradan zırınk diye vurdum, çıkıyorum ben. Aha bizim Cavid'imiz ne yapıyor bizim Cavid'imiz? Neyse hadi geleyim. Hadi geleyim gel. Neyse base atayım. Bizim Cavid'imiz e, Turtle'ı aldı. Güzel. Cavid kaç? beş K. Valla beş K'm var. Bak gel birini tekle. Birazdan o şey gelip e, Aldous gelip bize sıkıntı yapacak. Bir şeyler yaparsın inşallah. Valla Alurat var ya arkadaşlar çok sıkıntı yapacak. Geldim geldim geldim.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Ultim var, çok güzel. Benim bir doğa rüzgarı almam lazım erkenden. Yoksa var ya yamuldayacak.
İçeriye gelen Der misin?
Yapmazsın değil mi öyle bir şey? Aynen. Erkenden doğa rüzgarı alacağım bu arada arkadaşlar. Erken bir doğa rüzgarına çünkü ihtiyacımız var. Ölmek istemiyorum. Kanserlenmek istemiyorum.
Bana melodi gibi geliyor.
Gerçi doğa rüzgarı bile kurtaracağını pek sanmıyorum ama artık bakacağız, çabalayacağız, bir şeyler yapacağız. Duvarların yanında oynayıp şöyle bir sağ bir sol atlayıp onu outplay etme ihtimalim de var tabii ki de.
Harika bir beste yapacağım.
Şuradan doğa rüzgarını seçelim. Devam, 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 devam. Bana bak, şuradan bir, şuradan iki. Üçüncüyü de vuracağım. Bunu da vurdum. Ee, onu boşuna mı kesiyoruz? Oo, boşuna değilmiş lan. Takıma bak, ne biçim vurdular. Ben base'e gideyim.
Ölüm
Vallahi var ya, beklemediğim hasar çıkarttılar ha.
gibi geliyor.
Boşuna kesiyoruz diyecektim. Boş falan değilmiş yani. Dop dolu vurduk. Maymun. King Sun. Nick'i de King Sun adamın. Kaprisan gibisin ha. Vardı bir ara Kaprisanlar, böyle BİM'den alıyorduk.
Göz atmak.
Arkadaki, arkadaki, arkadaki. Öl bakayım. O Kaprisanların tadı da o kadar abartı bir şey değildi ama o şeyi var ya. E, onun o e, bu ne abi? Ürün reklamı gibi. Neyse. Kaprisan bana bir sponsor olsa da yollasa neyse. <laughs> Öyle bir şey olmaz da. O neydi ya? Böyle bir yumuşak böyle poşetimsi bir kabı vardı. Ondan dolayı böyle ilgimizi çekip alıyorduk. Halbuki bildiğimiz meyve suyu yani. Bunun üstüne gidelim. Burada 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 burada. Ay ay. Abi. Ulti atamadın değil mi? Ya onların skill'leri bana nasıl değer? Dodge'lamadın mı? Olmadı. Başaramadım. Normalde e, şeyi tek atarım diye düşündüm. Mia'ya devam edelim diye düşündüm de başaramadım arkadaşlar. Doğa rüzgarım olsaydı ikisini de kesmiştim de. Unlucky oldu birazcık. Maalesef Lancelot e, iyi ya da kötü oynamasına gerek yok. Lancelot e, çok vuran bir karakter. Skill'ini dodge'layabiliyorsunuz. E, imkanınız var ama dodge'laması zor bir skill. Daha doğrusu skill'leri diyelim. Yetenekleri, skill yetenek demek. E, vuruyor yani. Char vuruyor. Güzel kurtardın onu bu arada. Güzel ulti. Kaç saniye var şimdi ultine çıkınca söyle bana.
Leşinizi harika yapacağım.
Geldim. Lan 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 yanlış yanlış şey. Ay kesecekti az kalsın. Lord verdik. Helal. beş K'lık adama Lord verdik. Vallahi adam beş K bile değildir büyük ihtimalle de. otuz saniye var tamam. Ben base'e gideceğim. Hatta gitmeme gerek yok gibi.
Başkası için değil.
Kritiği almam gerek. Şuradan birisi geliyor olabilir.
Hadi daha hızlı yapalım.
Ee, ne kadar gold lazım? Bir gold falan lazım. Farmları ben bir eriteyim. Abi ben anlamıyorum yani. Biz şu an hasarımız da iyi, takım da kötü değil ama neden bunlar bize pushluyor?
Bana melodi gibi.
Tam Lord'u aldılar eyvallah da. Harita durumu falan da iyi değil açıkçası. Kuleler muleler yani yemişler. Bu ne abi? Neden böyle? Minyon ölmüyor. Bu kule birazcık damage yiyecek.
Otomatik niye oraya attım? Çünkü botu alıyorlarmış. Abi iki kuleyi birden verdik. Yok yok vermedik bunu, güzel. Yavaş vur lan.
Leşin için harika bir beste.
Aa sattı sattı, kesin onu, kesin lan kesin. Kule öldü. Aa bu da kule alıyor. Lan ne oluyor, biz niye böyle veriyoruz bunu?
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Ölmeyeyim. Bu kule gitti ya galiba. Tuttum mu? Tuttum tuttum lan. Tuttum vallahi tuttum. Şuna vurabilir miyiz? Ben bir base'e gideceğim arkadaşlar. Adamın verdiği hasarı gördünüz değil mi? Sanırsam ben orada Aegis'te bastım. Reaksiyon gösterdim ama.
İster misin?
E, neden e, şey aldığımı anlamış olmuşsunuzdur. Ee, anlamış olmuşsunuzdur. Evet, dünyanın en iyi Türkçesi galiba bu. Bizim redimiz de gidiyor. Biz anlamadım, biz niye geriyiz? Biz bu o adamlara karşı neden geriyiz abi? Ulti, ulti at bana, ulti at bana, ulti at.
Aklını getir.
Güzel, kestik bunu. Kestik. E, lane'ler pushlayabileceğiz mi? Hayır. Ultine kaç saniye var? Fani zamanın var mı? Kaç saniye? beş saniye. Tamam. Ben o zaman rahat rahat gidiyorum. Şeyi keselim. Lansört gelirse ben at derim sana.
Ölüm çığlıkları.
At bana ulti, at bana ulti, at bana ulti, at bana, at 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 at. Hadi hadi kurtul şimdi. Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Ne oldu kardeşim? Ha vuruyordun öyle ha?
Leşin için harika.
Çabuk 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 mid kuleyi alalım, mid kuleyi alalım. Al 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 mid kuleyi al. Oyun bitmeyebilir ama Aldous çıkarsa var ya ağzımızı yüzümüze vurur. Hemen alıp çıkmamız gerek. Hemen geri çık, hemen geri çık. Şimdi ultine kaç saniye var? Göster bakayım bana. on saniye, çok güzel. Red'i çalabilirsek red'lerini çalalım. Red yok. Şu ormanı çalalım geçerken. Sana gidelim. O kuleyi alacak o San.
Bana melodi.
Cavit'i kesiyor adam San'la ya. Saçmalığa bakar mısın ya? Oyun bitiyor. Oyun oyun. Valir. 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 İtle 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 itle. İtle. Onu, onu tut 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 onu, çok güzel abi. Tapu pushlayalım. Bir tur bir tur tapu pushlayalım. Gel benim yanıma. Birazcık mesafeli arkamda oyna ama. Mesafeli dibimde oynama bak. Güzel. Ne oluyor orada? Bizim şeyi verdik.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Devam edelim. Bunlara devam edelim. Aldous nerede ki? Güzel de. Aldous nerede?
Aldous gelirse ölürüm ya. Engine ultisini bekleyeceğim arkadaşlar. Red'i alabilirsek Red'i de alabiliriz. Lord'u vermememiz lazım. Takım bir yardımcı olun be. Ha takım.
Ölüm çığlıkları gibi geliyor.
Bir el atın be. Bak skill'i otomatik attık, nereye gitti? O Lord'u saniyesinde alır maymun. Lord'a bakmak lazım. Bir yardımcı olun be beyler.
Yeşim için harika bir beste yapacağım.
Ha hadi be.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Baksana abi, Tigreal'ı Migreal'ı kestiler. Adam maymunla herkesi kesiyor ya. Ultiye gerek yoktu bu arada. Ulti bizi öldürtecek, söyleyeyim ben.
Kaçmayı aklına bile.
Maymun herkesi kesiyor arkadaşlar. Üzerime flash atabilir ya.
Yeşim için harika bir beste
Tamam kestik bunu, öldü bu. Öldü bu. Ölmedi, ben öldüm bu arada. Tek yiyeceğim ya. Oy, oha, sana vururken ben öldüm. Sana vurdu ve ben öldüm. Şeye vurmuş. E, Valeri'ye mi vurdu sana mı? Abi saçmalık saçmalık. Evet, maçı kaybettik. Adamı vururken ben ölüyorum ya. Kaçıyorum ama adamı vururken ben ölüyorum. Jungle metası, jungle bak, jungle adı üstünde, adamlar geri zekalıya mal anlatırlar gibi yazmışlar oraya bak. Ormancı demişler. Ormancı. Ormancı demişler. Ormancı evlatları. Adamlar demişler ki ormancı. Ormancı demişler ya. Smite'ı bak ekran gitti bak, Elgato'ya vurdum bak. Adamlar demişler ki Smite'ı almazsan ormancı item'ını alamazsın. Bu ne demek oluyor? Bir tane ormancı alacaksın. Bu bu demek oluyor ya. Bir de giriş ekranında da yazmışlar. İki kişi altın lane'ine gidecek. Elgato'ya vurdum. Düzeltmeye çalışıyorum. İki kişi altın lane'ine gidecek. Bir kişi orman, bir kişi mid, bir kişi top. Böyle anaokulundaki çocuklara anlatır gibi anlattılar ama yok. Yok. Hala anlamıyorlar. Hayır ben merak ediyorum. Biz takımda olmasak bak. Biz takımda olmasak acaba ne olacak? Ya vallahi acaba biz ne olacak ya? Biz bu takımda olmasak siz ne yapacaksınız? Ben merak ediyorum ya. Bak ya. Ya yanımdaki Sup hiç ölmemiş. Utanın lan, utanın lan. Utanın lan. Utanın lan. Yemin ediyorum utanın ya.
Oraya bak ya, bakın arkadaşlar bir el daha video çekmeye çalıştım. Burada da ormancı sıkıntısı yaşadık. Aa bak yine aynı olay. Bak yine sevgilim Gold. Ben M V P almışım. Bak yine burada aynı olay. Yine sevgilim Gold. Ben M V P almışım. Ya bak bir de giriş ekranında şurada şey var. Bak şurada harita var. Şu haritanın böyle altında malı anlatır gibi yazmışlar oraya. Ormancı alacaksınız. Oraya bir tane ormancı gidecek diye de. Aha insanlar anlamıyor. Neyse abi bak şu eee, işin aslına geçeyim ben. Biraz gerildim. Böyle ormancıdan anlamayan, metadan anlamayan varsa gönderin bu videoya, gelsin, izlesin, baksın. Alması gerekli mi, gerekli değil mi bu videodan öğrenir. Neyse bugünlük bu kadardı. İlk maçı taşıdık, ikinci maçı kaybettik. Bu arada Granger'ın hasarı hakkında şöyle bir yorum yapabilirim. Q'sunun hasarı gerçekten iyi fakat Hyper Carry bir şampiyon değil. Hyper Carry'den kastım. Ee, hibrit, e, hibritle de alakası yok ya. Bir saniye. O M L kafamı o kadar karıştırdı ki. Normalde M L'de Hyper Carry hem Blue'yu alan hem Red'i alan bir şeydi. Aslında normalde Hyper'ın anlamı onunla alakası yok. Hyper Carry sürekli hasar veren bir şeydir arkadaşlar. Ben o anlamda kullanıyorum bu cümleyi. Ee, çok Hyper Carry atamadım. Çünkü e, Granger e, otomatik böyle burst damage yani anlık hasara sahip olan bir şampiyon. Hyper A D C'ler nasıl oluyor? Flyvle'dır. L- işte ne bileyim sürekli hasara sahip Lesley, e, Hanabi, işte Claude, bunlar Hyper'dır. Maalesef bizim burst şampiyonumuz olduğundan dolayı da işte iki vs sekiz kazanamadık. sekiz mal vs iki kişi. Vallahi ailecek direniyoruz yemin ederim ya. Şuraya baksana. Ailecek direniyor. Eskiden tek direniyordum. Şimdi artık ailecek direniyorum. Bak. Dilenmek, direnmek. Evet, cümleler karışıyor. Bak. İlk maçı verdin bana bunları. Verdin. Tamam eyvallah. Oğlum bunları niye yine yine veriyorsun lan? Lan niye veriyorsun lan? Lan neyse. Arkadaşlar e, Layla videosu çekeceğim. Böyle bir lane'de bir Layla oynamayı düşünüyorum. Güzel beğeni gelirse çekerim. E, kendinize iyi bakın. Videoya da abone olup kanalın zilini açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Ben sinirden konuşamıyorum. Rage geçirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.